Sonra ben de dedim ki hadi lan oradan gevşek. <laughs> Ulan ne alem adamsın be. Biz de böyle kardeş. Zaten elim de çok boldur. Masadan görüyorsunuz zaten. Biz ailecek böyleyiz be aga. Senin ben İzzetül İkramınız. Şşş dostum duyacak ya. Ulan şu herifin egosuna kıl oluyorum ya. Ne dedin kanka? Dedim ki maşallah aga bir kuş sütü eksik. İmparatorluğumuz ve köleler sağ olsun aga. İnanır mısın bu ay büyük miktarda köle satın aldım. Az önce sayım yaptım, 500 kölem varmış. Ne yapacaksın ki 500 köleyi? Reis bıktım artık ya muhasebecilik yapmaktan. Bir genel ev açmayı düşünüyorum. Afrika'dan getirdiğim kölelerin hepsini orada değerlendireceğim. Yani anlayacağın ticarete giriyorum. Yaptığın iş ticaret değil be kardeşim. Neymiş? Pezevenklik. Evet, bu bolluk bereket, büyük zenginlikler, devasa saraylar, harika hayat şartları ve bazen ufak da olsa görgüsüzlükler. Bunların hepsi tarihin en büyük imparatorluklarından biri olan Roma İmparatorluğu'nun eseri. Kiminiz onları Battal Gazi filmlerindeki kahpe Bizans karakterleriyle, kiminiz benim de hastası olduğum Total War serileriyle, bazılarınız da bunlarla öğrendi Roma İmparatorluğu'nu. Fakat onlar bunlardan ibaret değil. Günümüz dünya haritasına baktığımız zaman Romalılar İngiltere, Fransa, İspanya, İtalya, Almanya, Türkiye ve daha nicelerine ev sahipliği eden kadim bir imparatorluktu. Onlar en iyi deha ve stratejist olan Sezar'dan en zalim ve acımasız imparator Caligula'ya kadar onlarca imparatora ev sahipliği etti. Peki dünyanın ilk süper gücü olan Roma İmparatorluğu'nun tarihine bir yolculuk yapmak ister misiniz? Gibi klişe bir soru sormamı ister misiniz? Tamam. Saçmalamayalım. Romalıların tarihini sizlere 3 döneme ayırdım. Birincisi Sezar'ın sona erdirdiği Roma Cumhuriyeti dönemi, ikincisi Augustus'un yeniden inşa ettiği Roma İmparatorluğu dönemi, üçüncüsü ise imparatorluğun Batı ve Doğu adıyla ikiye bölünmesi. Eğer hazırsanız birinci döneme, yani milattan öncelerine gidelim. Resmi olarak imparatorluğun kuruluşu tarih kitaplarında milattan önce 509 yılında kayıtlı olsa da ilk imparatorun kim olduğu oldukça tartışmalı ve soru işaretleriyle dolu. Bunu sıkıntı etmeyeceğinizi umuyor ve konuma devam ediyorum. Peki Roma Cumhuriyeti'nin yönetim biçimi ve şekli nasıldı? Adı üstünde Cumhuriyet aga. Roma Cumhuriyeti'nin anayasası daha çok gelenek sayesinde kuşaklara aktarılan bir yazısız yönergeler ve ilkeler dizisiydi. Anayasa kurallarının büyük bir kısmı resmi olarak belgeye yazılmamıştı. Hem ayrıca herifler milattan önce bile ileri görüşlü oldukları için anayasa sürekli gelişiyordu. Böyle devasa bir imparatorluk öyle çapulcularla kurulmadı gençler. Ha, yönetim demişken Romalıların şu meşhur senatosundan da bahsedeyim. Roma senatosu bir nevi devletin yönetim meclisiydi. Senatodaki senatörler de bir nevi milletvekili diyebiliriz. Fakat acaba onların maaşları da 20 bin liraya geçiyor mu? Ya da daha fazlası. Şaka yaptım vekilim. Sakin olun. Senatör oldukça saygın kişiler ve sözleri dinlenen kişilerdi. Beyler, imparatorluğu tek başıma yönetmeye karar verdim. Ne diyorsun lan sen?
Beyler saldırın lan. Lan durun, ne yapıyorsunuz? Kimse bizim iznimiz dahilinde 6 aydan fazla diktatör olamaz. Lan sıçtırtmayın yasalarınıza, kalkın, kaburgam kırıldı lan. Evet, onlar cumhuriyeti korumak için bu göreve getirildiler. Peki bunun karşılığında cumhuriyet onlara ne verdi? Harika sofralar, fıstık gibi cariyeler, aşırı derecede büyük zenginlikler, inanamayacağınız kadar saygınlık ve ayrıca vloggerlardan daha çok takipçi. Kim cumhuriyeti korumak istemez ki? Yani eğer siz o dönemlerde bir senato üyesiyseniz hayat aynen Messi'li Barcelona gibi. Yok köleyseniz hayat Ronaldo'suz Madrid gibiydi. Hazard'ı karıştırmayın bu işe. İşte senatör olmak böyle bir şeydi. Ha şu 6 aylık diktatör meselesine gelecek olursak da evet, senatonun böyle bir yetkisi vardı. Zira eğer Roma Cumhuriyeti zor bir askeri sürece girerse senato tarafından bir diktatör atanacak. Lakin bu diktatör 6 aydan fazla görev yapmayacaktı. Neredeyse kontrolün tamamı senatoda olan bir devlette senatör olmak harika bir şey olabilirdi. Ve hayat sizin için mükemmel işleyebilirdi. Ta ki Sezar'a kadar. Evet, ben Sezar. Artık Roma Cumhuriyeti değil, Roma İmparatorluğu nidaları duymak istiyorum. Bu ne demek oluyor dostum? Yani yeni bir diktatörün doğması anlamına geliyor senatör kardeşim benim. Aa, galiba amele diyecektim. Çünkü artık yetkinin hepsi bende. Bunu şiddetle tavsiye etmiyorum Sezar. Neden? Canından olabilirsin. Lan sana imparator oldum diyorum. Sen de beni tehdit ediyorsun öyle mi? Tehdit değil be Sezar. Gerçeği söylüyorum. Seni küçük domuz. Söylesene kim bana karşı koyacak? Kim çıkıp da beni alaşağı edecek güçte? He? Soruyorum oğlum, kim? Kim olacak? Ben. Bu kim lan? Tabii ki Brutus. Brutus mü? Senin ben yedi ceddiniz. Bir dakika. Sezar ne yaptı da öldürüldü? Galiba onun hayatını anlatmayı unuttum. Sezar milattan önce 100 yılında Roma'da dünyaya geldi. Hayat onun için kolaydı. Nitekim Türkiye şartlarında dünyaya gelmemiş ve gelecek kaygısı yaşamasına gerek yoktu. Nitekim Sezar'ın babası ve amcası devletin en üst kademelerinde görev yapıyordu. Böylece Sezar bizim gibi internet kafe köşelerinde 1 liraya yarım saat oyun oynamak için okuldan kaçmıyordu. Hayat onun için harikaydı. Babası resmen para sıçıyordu. Şaka yapmıyorum ha. Gerçekten. Bakın daha önce para sıçan birini görmüş müydünüz? İzleyin lan fukara köpekler. Etkilendiğinizi görüyorum. Peki amcasının kıçını parayla sildiğini görmek ister misiniz? Tamam. Bu sadece sizin değil benim için de şok etkisi yaratır. Fakat Sezar'ın ailesi hep böyle olmayacaktı. Nitekim babasını kaybettikten sonra amcası da iktidar uğruna rakibi Sulla tarafından öldürülmüştü. Siz rakibinizi ortadan kaldırdıktan sonra onun yeğenine altın tepside üzüm mü sunarsınız? Yoksa bir an önce onu da indirmeye mi çalışırsınız? İkinci cevabın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Böylece Sezar bütün zenginliklerine elveda etmişti. Artık o renkli hayat yoktu. Sadece tek tesellisi hala hayatta kalmasıydı. Her an fakirlik içinde ölebilirdi. Fakat kader ona ufak bir şans verdi. Nitekim bu dönemlerde Sezar, gladyatör dövüşlerini organize etmek için göreve geldi. Amacı büyük ve zordu. Lakin hayalleri onu amacından vazgeçtirmeyecekti. Öyle bir şey yapacağım ki millet anasını satayım bu ne lan diyecek. Ne yapacaksın la? Bu arenaya yürüyen uçak getireceğim. Ya anasının öyle. Tamam, ejderha olabilir. Sallama ulan Ziya. Tamam.
Dinozor olabilir. Ziya! Tamam la tamam. Aslan ve fil getiririm ben de. Yüzlerce savaşan asker. Böylece millet Sezar diyecek. Ve ben de paraya para demeyeceğim. Harika ama galiba eksik olan bir şey var. Neymiş? Ne olacak oğlum? Tabii ki de para. Nitekim eğer siz o dönemlerde gladyatör savaşlarını organize eden bir görevliyseniz bu gibi çılgın gösterileri hep kendi cebinizden karşılamanız lazım. Bu da işleri zora sokuyordu. Çünkü Sezar'ın aklındaki gösteri Neymar'ın transfer bütçesinden bile pahalıydı. Bunun için elinde tek bir sikke kalmamıştı. Bu yüzden Sezar'a Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde uyguladığı çözümü söylesek belki de Sezar bizi alnımızdan öperdi. Düşünsene, alnında Sezar'ın öpücüğü. Neyse, konuyu uzatmayalım. Peki neydi bu çözüm? Tabii ki de borç almaktı. Fakat başka bir sıkıntı olabilir dediğini duyar gibiyim. Mesela borcu kim verecek? Dostlarım, unuttuğunuz bir şey var. O da Sezar'ın YouTuber'lardan daha fenomen olmasıydı. Yani bir nevi borç almak için ismini, yani şanını kullandı. Millet de ona güvendi. Peki sonuç ne oldu? Sezar bu harika bir gösteri. Özellikle uçan aslan getirmen bu işi başka bir boyuta taşımış. Sen ne diyorsun be Hayritüs? Ulan millet benim gösterilerimi izlemek için buralara akın ediyor. Hayat bana güzel olacak ya. <laughs> Aynen doğrudur. Yalnız her şey iyi hoş da aylardır aldığım borcun tek sikkesini bile ödemedin. Ona ne demeli? Aa, borç mu? Evet evet borç. Ya herkes demek borç para. Ama kimse dememek Sezar'da para var mı? Umarım bu bir şakadır. Hayır, şaka değil. Sezar gırtlağına kadar borçlanmıştı. Ününe ün kattı ama servetine servet katamadı. Bu yüzden başka bir çözüm aramaya başladı. Sezar bu sefer daha akıllıca davranıp iki büyük Roma generaliyle güç kazanmak için ittifak kurmak istedi. Bu iki generalden biri olan Crassus, sahip olduğu aşırı zenginlikle Sezar'ın ilgisini çekmişti. Diğer general de Pompey'di. Fakat sıkıntı olan şey ise Pompey ve Crassus'un aralarının açık olmasıydı. Bu da herhangi biriyle yapılan dostluğun diğerini kaybetmesi anlamına geliyordu. Lakin Sezar orta yolu bulmayı tercih etti. Crassus, Pompey'in menfaatlerine karşı olan muhalefetinde kendisine destek olması karşılığında Sezar'ın borçlarının bir kısmını ödedi ve geri kalanlarına da garantör oldu. Sezar birkaç askeri başarı elde ettikten sonra gözünü Cumhuriyet'in en yüksek makamına, yani konsüllük görevine dikti. Fakat ortada büyük bir sıkıntı vardı. Zira Sezar eğer zafer alayına katılırsa bir asker olarak kalmalı ve Roma şehir surlarının gerisinde beklemeliydi. Ancak konsüllük seçimlerine katılmak istiyorsa komutayı bırakmalı ve şehre sıradan bir yurttaş gibi girmeliydi. Askerlik ve konsüllük arasında bir seçim yapmak durumunda kalan Sezar tabii ki konsüllüğü seçti. İşte bu andan itibaren diğer iki büyük generalle güçlerini birleştirmeliydi. Zira bu üçlünün kamu işleri üzerinde kontrolü sağlayabilmek için hem paraları hem de politik nüfuzları vardı. Birinci üçlü yönetim olarak bilinen bu gayri resmi ittifak, Pompey'in Sezar'ın kızı Julia ile evlenmesiyle daha da sağlamlaştırıldı. Sezar, Pompey ve Crassus tarafından da desteklenen Ve kamu arazilerinin fakirlere gerekirse güç kullanarak dağıtılmasını içeren bir kanun teklifini sunarak ittifakı ortaya açık bir hale getirdi. Pompey şehri askerlerle doldurdu ve buna karşı gelecek muhaliflerin gözünü korkutmayı başardı. Marcus Bibulus denen lavuk kehanetlerin olumsuz olduğunu ilan ederek kanunu geçersiz kılmaya çalıştıysa da Sezar'ın silahlı destekçileri tarafından uzaklaştırıldı. Sezar'ın kanun yapma yetkisini engellemeye yönelik bu girişim yetersiz kalmıştı. Sezar ve Bibulus ilk seçildiğinde Cumhuriyet sınıfı Sezar'ın gelecekteki muhtemel gücünü engellemeyi denemiş ve İtalya'nın ormanlarını ve otlaklarını iflas etmişti. Piso ve Pompey'in yardımlarıyla Sezar bu durumu değiştirdi ve bunun yerine 4 bölgenin yönetimine atandı. Bu sayede 4 lejyonun komutasını eline almış olmanın yanında 5 yıl süreyle hakkında dava açılmasını engelleyen bir dokunulmazlığa da kavuşmuş oldu. Sezar adım adım güce yaklaşıyordu. Ondaki bu güç hırsı Roma tarihini etkileyecek miydi? İşte bu sorunun cevabı için videoya like atıp devamını beklemekten başka bir çaremiz yok.